Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve böyle bir uçağı olur. Haydi videomuza geçelim.
Ne? Ne oluyor lan aşağıda? Sesler geliyor aşağıda. Dur bir bakayım. Ne? Dostum ne oldu sana? İyi misin dostum? Ne oldu sana?
Çöz beni. Çöz beni, çöz. Ah, sonunda evime hırsızlar girdi. Eğer bu işin içinden sen çıkarsan seni paramparça ederim. Anladın mı fakir? Çabuk defol evimden.
Tamam dostum tamam. Ulan kurtarsak bir dert. Kurtarmasak bir dert. Ben gidiyorum ineğimin yanına. Dedemden kalma yüzüğü de aldım. İyi olmuş lan sana. Geberirsin inşallah. Şerefsiz. Öl lan inşallah öl.
Bu gizli depoyu kimse bulamaz. Ben buraya özene bözene yaptım. Kimsenin bulamayacağı bir yere yaptım. Gerekli malzemeleri alıp o hırsızların işini bitirmem lazım. Ve en güçlü kılıcımı da alma zamanı geldi artık. Bu kılıcı daha önce hiç kullanmamıştım. Ama artık kullanma zamanı geldi. Altın elmalarımı bile aldılar. Evet, savaşa hazırım. O hırsızları takip edip kellelerini alacağım. Büyük ihtimal doğu tarafında olan kulelerin oraya gittiler. Hemen o tarafa gitmem lazım. Hepsini cehenneme yollayacağım. Benim evime hırsız olarak girmek ne demekmiş? Patronlarına da o iki korumaya da göstereceğim. Ha ha ha. Bulamayacağım sandınız değil mi? Aptallar. Şimdi sizin işiniz bitti. Ha ha ha. Sonunda buldum sizi. Benden kaçabileceğinizi mi sandınız? Şerefsiz herifler. Kim bilir nasıl yiyorlar paramı. Hepinizin işi bitti. Şimdi arkalarından helikopterle dolanıp üstlerine çıkacağım. Helikopterimi çatının üstüne koyduktan sonra alayını öldürüp paramı alıp buradan gideceğim. Şöyle çaktırmadan çatıya doğru gideyim. Ben sıradan bir helikopterim. Beni öyle görüyorlar şu anda. Ama ecelleri olacağım onların. Canlarını alacağım. Pislik herifler. Benim paramı çalmak ne demekmiş göstereceğim. Çok kalabalıklar. Ben bunları nasıl öldüreceğim?
Ama öldürebilirim. Kendime inanıyorum. Şu hazır şuraya bakmıyorken şu aşağı atlayayım mı? Hop. Oh. Şunu ye hemen. Tamam. Şöyle git. Lan! Oh. Oh. Bunlar ne lan? Silah düştü. Ha ha ha. Oh. Sizi kendi silahınızla öldüreceğim pislikler. Yakından bu kılıcı kullanırım. Uzaktan silahla tararım. Tamam. Şu silahı hemen doldur. Tamam. Şu mermiyi de şuraya koy. Tamam, güzel bir silah. Susturucusu da var. Beni duyamazlar. Gelin şimdi buraya pislik herifler. İşiniz bitti sizin. <laughs> Aha orada. Çok kalabalıklar. Lanet olsun. Paramı almadan buradan asla geri dönmeyeceğim.
Acaba zengin ne yaptı ya? Merak ettim şimdi. Başına bir şey gelirse üzülürüm aslında. Ona biraz kötü davrandım sanki. Ama o bana daha kötü davranıyor. Aman başına ne gelirse gelsin bana ne. Oh mis, ben burada televizyonumu izliyorum. Yatağım var, her şeyim var. Mis gibi. Keşke yardım etseydim ya. Hep aklıma takılıyor şu olay. Kesin bu bir şeyler yapacak. Ben zengini şu ana kadar tanıdıysam o adamların peşini bırakmaz. Kadim dostum, sence zengin o adamların peşinden gidecek mi? Evet kadim dostum, bence de gidecek. O adamların peşini asla bırakmaz zengin. Çünkü zenginin malı çok değerli. Zenginin malı çok değerli. Malına çok önem veriyor. O adamların peşini asla bırakmaz. Bence başına büyük bir bela açacak. Sence ona yardım etmeli miyiz? Bence de kadim dostum. Hadi gel eski eve doğru gidelim. Hem bizim için de macera olur. Ne dersin? Tamam kadim dostum, hadi gel gidelim. Hadi gel kadim dostum, eski eve doğru gidelim. Bakalım zengin neler yapıyor, merak ettim doğrusu. Kadim dostum, bugün seni çok durgun gördüm ya, ne oldu? Bir şeye mi sıkıldın?
Ne? Kadim dostum sakın üzülme. Ben seni asla kurban bayramında kesmem. Sakın böyle düşünme. Kadim dostum çok yanlış düşünüyorsun. Sen beni çok yanlış tanımışsın kadim dostum. Ben seni asla kurban bayramında kesmem ki. Ben sana kıyabilir miyim? Gel kadim dostum gel. Sen benim canımsın. Şu kocaman dünyadaki tek dostum sensin benim. Neden böyle düşünüyorsun kadim dostum? Gel benimle. Bak bize zengin bakmadı. Şu karşıdaki köydeki köylüler bakmadı. Ama sen benim yanımdan hiç ayrılmadın kadim dostum. Ben de senin yanından hiç ayrılmadım. Ayrılmayacağım da. Hep seninle kalacağım. Seni asla kesmem. Asla. Hadi gel kadim dostum. Zenginin evine doğru gidelim. Seni çok seviyorum. Asla unutma bunu, olur mu? Bak kadim dostum. Burada ne var? <laughs> Ne kadar çok benziyorsunuz. Neyse gel gidelim. Evet geldik kadim dostum gel. He? Kadim dostum. Zengin evinden ayrılmış. Helikopteri almış. Bir bakalım şuna. Gel. Zengin. Burada mısın? Cevap ver. Kadim dostum. Şu evin halini görüyor musun? Çok şaşırtıcı değil mi? Bundan bir hafta önce bize artistlik yapan zengin şu andaki haline bak. Çok üzücü bir durum. Gerçekten çok üzücü. Acaba şu anda nerede? Ne yapıyor? Polise mi haber versek kadim dostum, ne yapsak? En iyisi polise haber verelim biz. Başı belada olabilir. Hadi çabuk gel karakola gidelim. Karakol şuralarda bir yerlerdeydi, gel.
Evet, altın elmamı yiyip saldıracağım şimdi. Gelin buraya. Pislik herifler. <laughs> Üçünü de aldım, tamam. Şimdi çaktırmadan şu eve gireyim. Evet. Eve girdim. Artık kalan kolay. Şu sandıklarda bir şey var mı? Yok. Yoluma devam edeyim. Çok sessiz olmam lazım. Burada ne var lan böyle? Burası neresi? Kesin benim paralarımı burada saklıyor şerefsizler. Neyse. Şuna baksana. Yukarıda parti yapıyor hayvanlar. Sesler geliyor. Ulan hepsini cehenneme yollayacağım.
Oh! Vuramıyordum neredeyse. Evet. Şuradakiler görmeden şöyle yukarı çıkayım. Evet. Selam pislik. <laughs> Bunlar kolay ya. Onları kendi silahlarıyla vuruyorum. Enayiler. Ah. Görmedi beni. Şimdi şuna bir headshot atayım da. Aa, orada da bir tane var. Pişt. Aa, al sana da. Tamamdır. Bunları da temizledim. Şimdi şöyle gideyim bakayım sessizce. İşte oradalar. Parti yapıyor şerefsizler. Şuna baksana, karıyla kızla dans ediyor bir de. Şerefsiz. O para benim hakkım oğlum. Bitti senin için lan şerefsiz. Gelin lan buraya. Adi pislikler. Gelin lan. Al bakalım. Al bakalım sana. Al bakalım. Lan. Mermi bitti. Tamam, lütfen ateş etmeyin lütfen. Lütfen bir şey yapmayacağım. Lütfen ateş etmeyin. Lütfen.
Sakın kıpırdama.
Çabuk silahını at.
Peki tamam tamam. Alın, silah sizin olsun. Al. Buyurun. Tüm kurşunları da alın. Lütfen. Lütfen bir şey yapmayın bana. Lütfen bir şey yapmayın. Yalvarırım. Alın. Zırhlarımı da atayım. Alın. Her şeyimi attım. Lütfen. Lütfen bana bir şey yapmayın lütfen. Yalvarırım.
Çabuk gel benimle. Seni başkanımızın yanına götüreceğim.
Tamam peki, geleceğim. Peki lütfen ateş etmeyin. Teslim oluyorum lütfen.
Başkanım, bu pisliği dışarıda bulduk. Üzerinden de bunlar çıktı başkanım. Ne yapalım bu pisliği?
Bu bizim malını çaldığımız zengin değil mi lan? <laughs> Zindana atın çürüsün pislik. Sakın zindandan çıkartmayın. Aç susuz bırakın. Ölene kadar zindanda kalacak.